Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Biliyorum çok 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 uzun zaman oldu video atmayalı. Bu yüzden çok özür diliyorum sizlerden. Ama bunu telafi etmek için elimden geleni yapacağım. Umarım videomu beğenirsiniz. Yağmur Tanrısevsin'in Geniş Aile filmindeki makyajını yapmaya çalıştım sizlere. Bu makyajı en çok takipçilerimden Feyza Işık istiyordu. Aynı zamanda bir özür olarak da kabul ederseniz bunu çok mutlu olurum. Çünkü gerçekten çok uzun zaman oldu video koymayalı. Okulum çok yoğun geçiyor. Mühendislik okuyorum çünkü yani çok fazla vakit bulamıyorum. Bu yüzden çok özür diliyorum sizlerden tekrar ama telafi edeceğim. Söz veriyorum. Daha fazla uzatmadan makyaja geçiyorum.
Nars'ın concealer'ını kullanıyorum. Benimkinin rengi medium 1. Parmağımla nokta nokta yaparak dağıtıyorum. Yoğunluğu göz pınarlarımda tutuyorum. Daha sonra Yves Rocher'in BB kremini kullanıyorum. H&M'den aldığım fondöten fırçası yardımıyla yüzüme uyguluyorum. Flormar'ın toz pudrasıyla da fon, yani BB kremi sabitliyorum. Yine Yves Rocher'in pudra fırçasıyla yapıyorum bunu. Balm'ın The Nude Tude adlı paletindeki Sultry rengiyle gözümün crease noktasına bir kıvrım veriyorum. C harfi şeklinde yine.
Bu sefer de yine aynı paletten Sleek adlı koyu kahverengiyle kirpik diplerimden başlayarak göz kapağımı boyuyorum. Kullandığım fırça da Flormar'ın far fırçası. Maybelline'in The Colossal Kajal göz kalemiyle eyeliner diyeyim ama kuyruksuz bir eyeliner çekiyorum ve aynı zamanda göz kapağımın içini boyuyorum. Kirpik diplerimi. Yine Flormar'ın sünger kalemiyle çektiğim kalemi dağıtıyorum. Flormar'ın bu ince uçlu fırçasıyla da yine The Balm'ın Sultry rengiyle kirpik diplerime renk veriyorum. Artistry'nin kalem fırçasıyla, kaş kalemi fırçasıyla kaşlarımı tarıyorum. Sonra Sephora'nın bu kaş pudrasıyla da kaşlarımı boyuyorum. Flormar'ın Lily Fields 01 numaralı farıyla kaş diplerime, kaşlarımın altına, göz pınarlarıma aydınlık veriyorum. Yine Maybelline'in The Colossal Kajal Extreme Black rimeli ile Yves Rocher'in aydınlatıcısıyla yine Yves Rocher'in pudra fırçasını kullanarak bunu uyguluyorum. Elmacık kemiklerime aydınlık veriyorum. Burnumun üstüne, alnıma, dudağımın üstüne ve çeneme de uyguluyorum. The Balm'ın bu rengini hatırlamadığım allığıyla allığını sürüyorum yani. Rengini hatırlamıyorum, evet.
Ve Gratis'ten aldığım markası olmayan, yani allık fırçasıyla uyguluyorum bunu. Yine Flormar'ın transparan pudrasıyla dudaklarımın üstünden geçiyorum. Süreceğim rujun rengini daha çok belli etmesi ve daha mat durması adına. Golden Rose'un Velvet Matte Lipstick serisinden 01 numaralı rengiyle dudaklarıma doğal bir renk veriyorum.
Arkadaşlar makyajım bitti. Bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım benzetebilmişimdir. Geniş ailedeki makyajını yapmaya çalıştım. Tekrar gecikme için kusura bakmayın. Eğer istekleriniz olursa bana lütfen yazın, ulaşın. Aşağıda kullandığım ürünleri yazacağım yine. Oradan bulabilirsiniz. Hepinizi çok öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.